Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sevilen oyuncularından son tatil görüntülerini paylaşıyoruz. Artık oyuncularımız tatilini tamamlıyor ve Mardin'e dönecekler. Çünkü ikinci sezon çekimleri yakın günlerde başlayacak. Herkes ikinci sezonu dört gözle bekliyor. Bakalım neler olacak. Tabii tüm yenilikleri, kadroya dahil olan oyuncuları, çıkacak olan oyuncuları anında sizlere ileteceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.